Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'ya önce katil olduğunu söyledi. Ama sonra Yaman Seher'i koruyamadığı için kendini suçladığını Nana'ya anlattı. Nana Yaman'ın konuşmalarını telefona kaydetti. Nana Yaman ve Aziz'i birbirine düşman eden biri olduğunu düşünmeye başladı. Nana artık doğru yolda. Nana İdris ile tekrar konuşmaya gidecek. İdris şeytanı Nana'yı Yaman'a aşık olmakla suçlayacak. Nana İdris'ten şüphelenecek. Nana belki de gerçekleri şimdi görmeye başladığını söyleyecek. Nana Yaman'ı daha fazla suçlamayı bırakmalı. Nana İdris'in nasıl bir şeytan olduğunu artık görmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman, Nana ve Yusuf ile birlikte depo odasına gidecek. Nana Yusuf'un amcasını daha iyi tanımasını sağlamak isteyecek. Nana Yaman'a çocukluğu hakkında bazı sorular soracak. Yaman çocukken asla saklanmadığını ve hep cesur olduğunu anlatacak. Ama bizim kıvırcık marul susmayacak. Yusuf Yaman'ın bir kabuğu olduğunu ve orada saklandığını söyleyecek. Yusuf ayrıca Yaman'a bunu kendisine Nana'nın söylediğinden de bahsedecek. Yaman Nana'ya kaş göz işareti edecek ve dışarı çıkaracak. Yaman Nana'ya Yusuf'a söylediklerine dikkat etmesini isteyecek. Nana Yaman'a Yusuf'a gösterdiği kaplumbağadan bahsedecek. Kaplumbağa kalın kabuğu ile kendini korur ama içi yumuşaktır diyecek. Yusuf'un Yaman'ı koca dev olarak gördüğünü ve amcasının büyük bir kalbi olduğuna inandığından bahsedecek. Yaman bu sözleri duyunca tabii sakinleşecek. Hep birlikte bahçeye gidip bir güvercini özgürlüğüne kavuşturacaklar. Nana Yaman'ın güvercine olan ilgisi ve merhametiyle yaklaştığını görünce Yaman'ın gerçekten kim olduğunu tekrar sorgulamaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.